Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün iki şişle yapılışı kolay, güzel bir örgü modelinin anlatımını yapmaya çalışacağım. Ben modelim için orta kalınlıkta bir bebe yünü kullanıyorum. İpime uygun da 3 numara şiş kullanıyorum. Öncelikle modelimin kısa bir anlatımı için ilmeklerimi şişime çıkartarak başladım. Bu modelimizin ilmek sayısı 3 ve 3'ün katlarından oluşmaktadır. 3, 6, 9, 12 şeklinde devam eden sayılar modeli tamamlamak için artı bir ilmek ekliyoruz. Birer tane de kenarlara kenar ilmeği ekledim. Modelimiz arka yüzden kurulan bir model. Şimdi örgümün şöyle arka yüzünden ilmeklerimi örerek başlayacağım. Lastik ve modelimiz birbiriyle uyumlu olduğu için öncelikle lastiğimi öreceğim. Devamında da üzerine modelimizi kurmaya başlayacağız. Kenar ilmeğimi burada örmeden alıyorum. Şimdi burada sadece dikkat etmemiz gereken hangi ilmekle başladıysam, yani tersle başladıysam ters, düzle başladıysam mutlaka benim ördüğüm şekilde örmeniz gerekiyor. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmek düz ile başlıyorum. Arka yüzdeyim. Bir düz, iki ilmek ters, tekrar bir ilmek düz, iki ilmek ters, bir ilmek düz, iki ilmek ters, bir düz, iki ilmek ters. Arka yüzde lastiğimizin ilk sırasında bir düz ve iki ters olarak bu sıramızı tamamlıyoruz. Bir düz, iki ilmek ters, bir ilmek düz, iki ilmek ters. Son modelime dahil olan artı bir olan bu ilmeğimi de düz olarak ördüm. Kenar ilmeğimi de ördükten sonra lastiğimin ilk sırasını tamamlamış oldum. Şimdi örgümüzün ön yüzüne geliyoruz. Lastiğimizin ikinci sırası. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Ön yüzde baktığınız zaman ilmeklerimiz bu şekilde görünmesi gerekiyor. Öncelikle tersle başlaması gerekiyor. Devamında da düz ile devam etmesi gerekiyor. Kenar ilmeğimi aldıktan sonra bir ilmek ters, Şöyle tekrar alalım. Bir ilmek ters, 2 ilmek düz, bir ilmek ters, 2 ilmek düz, bir ilmek ters. Ön yüzde de bir ters, iki düz olarak lastiğimizin ikinci sırasını tamamlıyoruz. Bir ters, iki ilmek düz, bir ilmek ters, 2 ilmek düz, bir ters, 2 düz, son ilmeği ters olarak örüyorum. Kenar ilmeğinden sonra da lastiğimizin ikinci sırasını tamamlamış oluyoruz. Şimdi üçüncü sıraya geldiğimiz zaman yine lastik bölümünde bakın şöyle daha net görülecek arka yüz, bir düz ve iki ters olarak tekrar devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi aldım. Bir düz, iki ilmek ters. Bir düz, iki ilmek ters. Şimdi ben biraz daha lastiğimin boyutunu büyüteceğim. Daha sonra modelimizi tekrar arka yüzden kurmaya başlayacağız. Şimdi örgümün ön yüzüne geldim. Son sırasını ön yüzde lastiğimin ördüm. Siz istediğiniz kadar genişlikte örebilirsiniz. Ön yüzde lastiğimizin görüntüsü bir ters, iki düz, bir ters, iki düz şeklinde olacak. Ön yüzde sıramı tamamladıktan sonra örgümün arka yüzüne geliyorum. Burası da arka yüzü. Burada da bir düz, iki ters şeklinde devam ediyor. Modelin birinci sırası arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi burada örmeden alıyorum. Baştan sona kadar ilmeklerimin tamamını düz örüyorum. İlmeklerimi geliş yönüne göre çevirerek örüyorum ki ön yüzde düzgün bir görüntüsü olması için. Şimdi bütün ilmeklerimi baştan sona kadar düz olarak örüyorum. Bu da ön yüzde bir sıra haroşa olmasını sağlayacak. Kenar ilmeğimi de örüyorum ve birinci modelin birinci sırasını tamamladık. Ön yüze geldiğimiz zaman da bu şekilde bir haroşamız oldu. Şimdi modelimizi kuruyoruz. Buradaki mantığı şöyle açıklayacağım hemen. Modelimizi neden arka yüzden ilk ilmeğimizi düz olarak aldık? Modelimiz de lastiğin devamı olduğu için aynı şekilde devam etmesi için bir ters iki düz olarak görünmesi gerekiyor ön yüzde. Kenar ilmeğimi alıyorum. Şimdi burada yine Aynı lastiği örer gibi bir ters, iki ilmek düz örüyoruz. Tersin üzerine tekrar ters ilmeğimiz geliyor. Düzlerin üzerine de tekrar düz ilmekler geliyor. 2 ilmek düz. Ters ilmeğe geldiğim zaman bir ters, 2 ilmek düz. Bir ters, 2 ilmek düz. Bir ilmek ters, düzlerin üzerine tekrar 2 ilmek düz örüyorum. Ters ilmeğin üzerine ters, 2 tane düz ilmeğin üzerine düz olarak ilmeklerimi örüyorum. Son ilmeğim ters, ters olarak ördüm. Kenar ilmeğimi de ördükten sonra ikinci sıramı ön yüzde tamamladım. Modelimin arka yüzüne geliyorum. Yine gördüğümüz gibi örmeye devam ediyoruz ilmeklere. Kenar ilmeğimi alıyorum. Bakın burada yine lastikten yukarıya doğru çıkan bir düz ilmeğim var. Yine düz olarak örüyorum. Bir düz, iki ilmek ters. Bir düz, iki ilmek ters. Sıra sonuna kadar da arka yüzde bir düz ve iki ters olarak örmeye devam ediyoruz. Tamamlayalım sıramızı. Örgümün ön yüzüne geldim. Dördüncü sırasındayım. Kenar ilmeğimi alıyorum. Tekrar bir ters ilmekle başlıyorum. Bir ters, iki ilmek düz, bir ilmek ters, iki ilmek düz, bir ilmek ters, iki ilmek düz. İlk modelimizin son sırası 4 sırada bir modelimizi tekrar ediyoruz. Bir ters ve iki düz olarak ön yüzde sıramızı tamamlayalım. İlmeklerimi ön yüzde örüp tamamladım. Şimdi tekrar birinci sıradan, yani arka yüzden modelimizi bir kez daha kurmaya başlıyoruz. Örgümün arka yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi alıyorum ve bütün ilmeklerimi baştan sona kadar arka yüzde bir sıra düz örüyorum. İlmeklerimi geliş yönüne göre çevirerek ön yüzde düzgün durması için örmeye devam ediyorum. Sıramızın sonuna kadar ilmeklerimizi düz olarak örüp tamamlayalım. Burası da ikinci modelimizin birinci sırası oluyor. Her model başlangıcını örgümüzün arka yüzünden kurmaya başlıyoruz. Buna lastiğimiz de dahil.
Evet, ikinci modelimizin birinci sırasında arka yüzde ördük. Örgümün ön yüzüne geldim. Bakın böyle bir sıra daha haroşamız olmuş oldu. Üzerine yine modelimizi aynı şekilde örmeye devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi alıyorum. Ters ilmekle başlıyoruz. Bir ilmek ters. Devamında tekrar iki ilmek düz. Bir ilmek ters. Aslında lastiğin dediğim gibi bu devamı sadece arada birbirini kesen sadece haroşa ilmeklerimiz var, o kadar. Oldukça basit ve kolay, çok da şık duran bir model. İlmeklerimi tekrar gördüğüm gibi örüyorum. 2 düz, bir ters, 2 düz ve bir ters. Ön yüzde sıramızı tamamlayalım. Arka yüzünde ikinci modelin üçüncü sırasındayım. Kenar ilmeğinden sonra bir düz ve iki ters olarak da arka yüzdeki ilmeklerimizi örmeye devam ediyoruz. Bir düz, iki ilmek ters. Bir düz ve iki ilmek ters. Modelin ön yüzünde dördüncü sırasında ve son sırasındayız. Kenar ilmeğimi aldıktan sonra bir ilmek ters, iki ilmek düz. Bir ilmek ters, iki ilmek düz. Bu sıramızı da tamamlayalım. İkinci modelimizi de tamamlamış olduk. 4 sıra daha üzerine model ekledik. Tekrar örgümüzün arka yüzüne geliyoruz ve üçüncü modelimize arka yüzden başlıyoruz. Bu sırada diğer sıralarda ördüğümüz gibi ilmeklerimizin tamamını düz olarak örüyoruz. Hem ters hem de düz olan ilmeklerimiz bu sırada düz olarak örülmeye devam ediyor. Ön yüzde bir sıra haroşa olması için. Evet arkadaşlar, modelimizin anlatımını yaptım. Umarım anlaşılır olmuştur. Bu modelimi de sizlere fikir olması için farklı bir renkle kenar patı ekleyerek hazırladım. Özellikle çocuk, yelek, hırka, süveter, atkı, bere gibi birçok örgüde değerlendirebileceğiniz güzel bir model. Kendiniz için de değişik örgüler örebilirsiniz. Arka yüzden de görüntüsü bu şekilde. Umarım sizler de beğenir, örersiniz. Bir sonraki yeni videomuzda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.